Tekrar merhabalar arkadaşlar. Şimdi Sultan Sazlığı'nın ikinci bölümüne geldik. Burada biraz kuş çeşitliliği daha fazla sanki. Ahmet?
Evet.
Muhabbet kuşu gördüm az önce. Şerefsizim <laughs> başından geçti.
Hangi renkti?
Mavi.
Jumbo'ydu.
Jumbo muydu, yerli ırk mı?
Maaşım vardı ya bir tane, onun aynısı oydu herhalde.
Buluklarından.
Yerliydi.
Getir, ben biraz görüşlerimi belli edeyim.
Sultan Sazlığı tabii. Buyur.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bahadır Macit.
Sandalyeye bir atayım mı?
Spotify'da, YouTube'da her türlü yerde ismimi yazarsanız adıma, şahsıma ait her şeyi bulabilirsiniz. Bugün işte ben 6 yıl önce Kayseri'ye geldiğimde tanıştığım arkadaşlarımla
Binadan, mahalleden.
Sultan Sazlığı'na geldik. Açıkçası beklentim daha fazlaydı burası hakkında. Bir dakika. Ondan sonra arkadaşlar iyi ki montumu giymişim.
Ben de giydim.
<laughs> Soğuk bir hava oldu çünkü.
Hava dipiliyor.
Genelde
Dipiliyor var ya.
Genelde yaz kış mont giydiğim için arkadaşlarım beni yadırgar biraz ama şaka bir yana buradan beklentim 10 üzerinden 6 arkadaşlar.
Burayı niye ilaçlamıyorlar?
Buraya verdiğim şey 10 üzerinden 6 benim.
Ver, ver, ver.
<laughs> Ne oldu lan? Dur lan, bir şey söyleyeceğim.
Telefon